Esnaf rezil abi.
Belediye başkanının yüzünü görmüyoruz.
Sadece cumartesi günleri çalışıyorlar.
Şekerevleri Sebze Pazarı vatandaşların ve esnafın uzun zamandır merakla beklediği bir konu haline geldi. Ancak projenin neden tamamlanmadığına dair belirsizlik vatandaşların ve esnafın kafasında soru işaretleri bırakıyor. Uğur Medya olarak sizin için araştırdık ve gündeme getiriyoruz. Şekerevleri Pazar Yeri ne zaman tamamlanacak? Ve konunun takipçisi de olmaya devam edeceğiz.
Şekerevleri Mahallesi'nde bulunan yenileme ve üstü kapanması için başlayan sebze pazarı temel atma töreni Uşak Belediyesi'nin 9 Kasım 2022 tarihinde Az Laf Çok Proje sloganıyla gerçekleşti.
Temel atmalara ve açılışlara tam gaz devam ediyoruz. Uşak Belediyesi çalışıyor, kentimiz değer kazanıyor. Az laf, çok proje.
Törene katılan Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın, Uşak Belediyesi olarak az laf çok proje diyerek başlamış olduğumuz temel atma ve açılış programlarımızdan bir yenisini de bugün Şekerevleri mahallemizde gerçekleştiriyoruz diyerek projenin tamamlanması için 6 aylık bir süre verdi ve 25 Mart 2023 tarihinde tamamlanacağı bildirildi. Aradan geçen 8 ay 13 gün içerisinde hala tamamlanmayan Şekerevleri Sebze Pazarı vatandaşlar ve esnaf tarafından da mağduriyete yol açmaya devam ediyor.
Çok sıkıldık. Kızımız şemsiye bak, ben iki elimden şemsiye tutayım. Bir elimden nasıl çekeyim şimdi koyuvereyim. O var. Yarın yağmur yağacak, yağmurun altında kalacağız.
Kışın soğuk ve yağışlarda mağdur olan esnaf ve vatandaş, yazın ise bunaltıcı sıcakların altında zorlu şartlarda çalışmak ve alışveriş yapmak zorunda kalıyor. Peki bölgede bulunan esnaf ve vatandaş projenin hala tamamlanmaması hakkında neler düşünüyor? Gelin birlikte öğrenelim.
Çiğ şeyler düşünmüyoruz bu konu hakkında. Burada hem pazarımız çok kötü hem de çok sıcak. Kışın da çok soğuk oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Sözde 3 ayda bitecekti, hala bitmedi, hala bitmedi, hala devam ediyor. Ve ayrıca hiç çalışmıyorlar ayrıca hafta içleri falan. Sadece cumartesi günleri çalışıyorlar. Bizim gördüğümüz o.
Yani bir an evvel bitirsinler burayı. Biz de kurtulan bu şemsiyeden, bu pazardan.
Vallahi hiçbir şey yapılmadı. Öyle kaç aydır bekliyoruz. Öyle duruyor. Bize şimdiye kadar çoktan teslim edeceklerdi sergileri. Artı bir de bizim sergilerin yerlerini çok küçülttüler. Bu orta yere direkleri dikmişler. Bir sergi açacağız şimdi, müşteriler görecek, bu direkten hiçbir şey gözükmez. Yani bu direkleri biraz daha az dikebilirlerdi, az yapabilirlerdi. Her taraf direk olmuş. Hani bundan memnun değiliz esnaf olaraktan. Artı bize verilen günden yani çok çok zaman geçti üstünden, hala da Bir netice yok. Bekliyoruz hala daha. Bak sıcak da burada. Başımıza sıcak geçiyor. Malımız buruşuyor. Kölgede değiliz. Yolun ortasındayız. Siz de gördüğünüz gibi. En azından orası olsa üstü kapalı olur. Yağmur, kış zamanında yağmurdan korunuruz. Ne bileyim sıcakta güneşten korunuruz. Kölgemiz olur da memnun değiliz yani açıkçası.
Abi rezil esnaf. Esnaf rezil abi. Yağmurda, çamurda, güneşte esnaf rezil. Tam bir sene oluyor bakın. 9. ayda başladılardı. Mart'ta bitecekti. Ama Temmuz ayı geldi, hala bitmedi. Ya üstü kapanırsa güzel olur esnaf, yani vatandaş rahat eder. Çamurda, yağmurda, rüzgarda rahat eder.
Ben vatandaş olarak pazarımız bir an önce yapılsın istiyorum.
Evet, tamamlanmayan pazar yeri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyoruz. Şuna baksan her yakın şey gibi. Hakikat yok, Çalışan olsa kapanacak.
Kapanır bakalım acelesi ne ya?
Çalışan yok ki. Bir gün çalışıyor, 5 gün yatıyor.
Bir burası değil, 9 tane. 9. 9 tane. Ana cadde duruyor. Eski belediye duruyor. Emniyet duruyor. Pazar yeri duruyor. Kalfa korusu duruyor. Burası duruyor. Daha nesi kaldı bunun? Yapmıyorlar. Yapmıyorlar. Belediye başkanının yüzünü görmüyoruz. Kapısını çaldın mı görmen lazım. Ama nerede? Göremiyorsun. Şikayetçiyiz ama kime şikayet edeceksin? Yol kazılıyor, su elektrik döşüyorlar. 6 ay sonra taş döşemeye geliyorlar. Daha nereye?